Şimdi sosyal medyanın da etkisiyle son zamanlarda kozmetik ve makyaj malzemesi kullanımı on sekiz yaşın epey bir altına düştü. Pek çok zararlı etkisi olan bu ürünlere karşı uzmanlar uyarıyor. Makyaj malzemeleri olası cilt rahatsızlıklarını tetikliyor ve cildin bariyerini bozuyor.
Biz e, zaten e, ürün kullanmalarını istemiyoruz bu çocukların. Belki bir e, çok çok yazın güneş koruyucu e, e, kullanmalarını istiyoruz.
Rujlar, rimeller, bütün cildi kaplayan fondötenler. Güzelleşmek çoğu kadının arzusu ama bazı kişisel bakımlara ergenlikte başlamak ciddi cilt sorunlarına neden olabiliyor.
Hepimiz küçükken annelerimizin kozmetik eşyalarını kullandık. Fakat son zamanlarda çocuklarda ve gençlerde bu durum eğlence yerine alışkanlık haline aldı. Peki erken yaşta makyaja ve cilt bakımına başlamak ne kadar yararlı?
Cilt sorunu yokken ciltlerini sorunlu hale getiriyorlar. Yanlış ürün kullanarak gereksiz yere sivilce sahibi olabiliyorlar. Sivilcelerinde alevlenme olabiliyor, egzamalarında artma olabiliyor. Belki önceden yokken sonradan egzama olabiliyor.
Ergenliğe girenler hemen makyaj yapıyorlar. Hepsi çok e, erken yaşa düştü yani.
Özellikle ergenlik çağında cilde herhangi bir uygulama önerilmiyor. Ancak ihtiyaç duyulması halinde ürünler uzman kontrolü altında kullanılmalı.
E, makyaj tabii ki önermiyoruz ama onda bile illa kapatılacak bir sorunu varsa yine bunda bile e, bir dermatoloğun önerisiyle bir şey kullanmaları lazım. Ailelerinden habersiz bir şey yapmalarını, yapmalarını istemiyoruz. E, çünkü en azından aileyle iletişim kurma şansımız oluyor.
Peki gençler neden çocuk yaşta makyaj yapmaya başlıyor?
Kaç yaşında makyaj yapmaya başladın?
on altı yaşında başladım.
Peki bir öncü oldu mu ya da hani sosyal medya mı çok?
Sosyal medya çok etkili oldu bu konuda. Ee, yani özeniyorsun tabii gördükçe.
Bunda sosyal medya ve çevre de çok etkili. Gördüklerini uyguluyor insanlar.
Erken yaşta makyaja ve bakıma başlayan gençler de bu durumdan pek de memnun değil.
Cilt bozuluyor. Şu anki aklım olsa başlamazdım çünkü cildiniz gerçekten bozuluyor. Ben sıkıntısını çekiyorum bunun.
O zaman başlamazdım. Biraz daha, hatta ben şu anda kendi e, çocuğum olsa biraz daha geç başlaması için uğraşırım.
İzin vermezdin değil mi?
Aynen öyle.
Başlamak istemezdim çünkü cilt bariyeri bozuluyor sonradan araştırdığımızda da.